Bebeklerde konak bakımından önce konak oluşmasını engellememiz gerekiyor. Bunun için ne yaparız? Bebeğin düzenli olarak her gün duşunu almasını sağlayabiliriz. Çok fazla üzerini örtmeyiz. Bebeğimiz terleyip ter orada birikmemesini sağlamış oluruz. Onun dışında ama her şeye rağmen konak oluştuysa bebeğimizin başında zeytinyağı ya da bebek yağını bebeğin baş bölgesine sürerek, konaklı bölgeye sürerek onun yumuşamasını sağlarız. Daha sonra bebek saç tarağıyla ya da fırçasıyla hafif masajlar yaparak konakların çıkmasını sağlayabiliriz. Arkasından bebeğin banyosunu yaptırıp temiz bir cilde kavuşmasını sağlarız.